Kuşkusuz ki şu anda bu dünya üzerindeki en zor durumda olan liderlerden biri belki de ilk 3 sıradaki Zelenski'dir. Ukrayna'nın devlet başkanı. Çok zor durumda. Arada kalmış vaziyette. Şimdi neden? Ukrayna'yı biraz yakından anlamaya çalışalım değerli seyirciler. Ukrayna Sovyetler Birliği döneminde Sovyet Paktı'nın içinde yer alan bir ülkeydi ve Kremlin'e bağlıydı. 91 sonrası Sovyet Paktı'nın çökmesiyle birlikte dünyada iki kutuplu jargon sona erdi. Dolayısıyla da yeni bir Rusya Federasyonu kuruldu. Başını bir şekilde Ukrayna'nın çektiği Polonya, Hırvatistan, Macaristan, Yugoslavya gibi ülkeler teker teker bağımsızlıklarını ilan ettiler. Fakat öyle ya da böyle Rusya gözünü bu topraklara dikmeye devam etti. Hele hele Putin ülkede başa geçtikten sonra 22 sene sonra, 23 sene sonra daha doğrusu ülkesinin başına geçtiğinden itibaren başta Baltık olmak üzere Doğu Avrupa'daki Rus emellerinden hiçbir şekilde geri adım atmadı. Güçlendi, güçlendi. Güçlendikçe ordusunu daha da güçlendirdi. Yeni yeni enerji başta olmak üzere uluslararası arenada söz sahibi olacak argümanlara yenilerini kattı. Bunları ortaya çıkardı ve elindeki gücü de arttırdı. Şimdi böyle olunca bir taraftan askeri güç, diğer taraftan ekonomik güç onun siyasi anlamda hedef olarak gördüğü bölgelere nüfuz etmesini daha da kolaylaştırmıştı. O ülkelerden biri de Ukrayna'ydı. Bakınız bu ülkede 2013 yılından itibaren Rus karşıtlığı üzerinden protestolar başlamıştı. Çok şiddetliydi. Poroshenko o protestolara daha fazla dayanamamıştı. Dönemin hükümeti devlet başkanı ile birlikte istifa etmişti. Çünkü insanlar Rusya'nın bu ülkeye bu kadar nüfuz etmesini istemiyorlardı. Dolayısıyla Batı yanlısıydılar ve Batı yanlısı muhalifler söz konusu o gösterilerden kazançlı çıktılar. Fakat Putin bu noktada yine geri adım atmadı. Bu kez 2015'te, özellikle 2014'ün sonunda sahneye çıktı ve Kırım'ı ilhak etti. Kırım'ı ilhak ettikten sonra Donbas, Rostov bölgelerindeki Rus ayrılıkçı yapılar daha çok seslerini yükseltmeye başladılar. Bunun üzerine 2015 yılında bir Minsk 2 anlaşması yapıldı. Fransa'ydı bu aktörlerden biri, bu aktörlerden biri Amerika'ydı. Şimdi bu anlaşmada, Minsk anlaşmasında şu husus çok önemliydi. Bir şekilde Donbas bölgesindeki Rus yanlılarının da oy kullanma haklarının verilmesi isteniyordu. Ayrı bir yerel özellikten söz ediyoruz. Ve Zelenski de söz konusu o ateşkesin, o yer alan, o maddenin yer aldığı ateşkesin altına bizzati imza attı. Şimdi bunu bilen Putin Macron'a şöyle bir ifade kullanıyor. Bakınız, Putin diyor ki Macron'a, Zelenski'yi kastederek, beğen ya da beğenme güzelim.
Buna katlanmak zorundasın. Bu argo bir kelime aslında. Şimdi istesen de istemesen de devamı geliyor. Bu başka bir şey. Bir de bu cümle beğen ya da beğenme güzelim, buna katlanmak zorundasın diyor Zelenski'ye. Çünkü sen onun altına imzayı attın. Şimdi bu imzadan sonra Ukrayna'da ikiye bölünmüş durumda. Ukrayna'da ağırlıklı bir kesim kesinlikle ve kesinlikle Donbas'taki Rus ayrılıkçıların bir oy kullanma hakları yahut kendi adaylarını belirleme haklarının verilmemesini istiyorlar. Şimdi tamam bu imzalandı ama Zelenski bunu hayata geçiremiyor çünkü bunun için bir anayasa değişikliği lazım. O anayasa değişikliği Ukrayna'da hala siyasetçilerin önüne gelmiş değil. Putin ısrarla anayasanın hemen yürürlüğe girmesini istiyor. O değişikliğin hemen yürürlüğe girmesini istiyor. Zelenski direniyor. Putin de Macron'a Minsk 2'de senin de içinde olduğun, yani Fransa'nın da içinde olduğu anlaşmada bu madde var diye hatırlatıyor Macron'a ve bir şekilde de Zelenski bu maddeye uyacak diyor. Arada kalmış durumda Zelenski. Şimdi eğer bu anayasa değişikliğini oylar ve bu oylamadan da geçerse bu şu anlama gelir. Donbas'taki Rus ayrılıkçılar aslında bir nevi özerklik ilan etmiş olurlar. Çünkü Ukrayna'daki siyasi elitler, Rus karşıtı siyasi elitler özellikle böyle düşünüyorlar. Bu bir aslında özerklik anlamına gelir ve bu bizim egemenliğimizi, bütünlüğümüzü, bağımsızlığımızı zedeler, tahrip eder diye düşünüyorlar. Ama bir de Rus yanlısı elitler de var Ukrayna'da, onu da unutmayalım. Sayıları öyle çok da az değil. Onlar aslında Putin'in ülkelerine daha fazla nüfuz etmesinden yanalar ve Donbas'taki ayrılıkçı Rusların da bir şekilde kendi özerk yapılarını kurmasına da sıcak bakıyorlar. Böylesine bir karmaşada, böylesine bir girift denklem içerisinde işte Zelenski işin içinden çıkmaya çalışıyor. Ama Putin elindeki o kozu kullanıyor. O maddeyi imza attın 2015'te. O maddenin, o anlaşmanın yapılması da Kırım'ın ilhakıyla ilgiliydi. Çatışmalar çıkarsa o söz konusu Minsk anlaşmasında silahsızlanmaları için bir takım silahlı askeri unsurların geri çekilmesini öngörüyordu. Bir silahsızlanmayı öngörüyordu. Sahada bu bir nevi kullanıldı, tatbik edildi ama son işte 3-4 aydır Rusya oraya yığınak yapmaya devam etti ve Minsk anlaşması da aslında bir anlamda rafa kalkmış oldu.